Arkadaşlar bugün Megaminx nasıl çözülür onu göstereceğim. İlk olarak şöyle az daha karıştıralım. İlk olarak şöyle bir beyaz yıldız yapacağız. O nasıl olacak? Kafamıza göre yapmayacağız. Ortaya bakıyoruz, mavi. Mavi eşledik. Üstü beyaz kaldırdık. Ama önce şunu eşleyelim. Swap metodu çöze, çözme, çözebiliyorsanız bunu rahatlıkla yaparsınız. Bunun hiçbir algoritması yok. Sadece yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani algoritması yok. Hiçbir çözüm tekniği bir şey yok. O yüzden bu kısmı anlatamayacağım. Yıldızı yaptık. Şimdi bu köşe parçalarını oturtacağız. Altına getirdik geleceği yerin. Bunu mesela buraya gelmesi gerekiyor. Aşağı sol, yukarı sağ. üç çarpı üçteki bu algoritmayla yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar üç çarpı üç bilmiyorsanız buna geçmeyin. Aşağı sol yukarı sağ ile tüm köşelere oturtmanız gerekiyor. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Birazcık dönmüyor. Ha. Aşağı sol yukarı sağ. Arkadaşlar böyle bir katman bitiriyorsunuz ilk önce. Sonra beyaz aşağıya alın. Sağ sol algoritmasıyla yapacağız şimdi. Kolay olacak. Şimdi ilk olarak bu ikisini eşliyoruz. Üstü mavi. Mavi bu tarafta. Sol algoritması yaptık. üç çarpı üçteki algoritmanın aynısını yaptık. üç çarpı üçteki sol algoritmasının aynısını yaptıktan sonra hemen sonraki parçayı bulmaya geçelim. Hmm. Yeşil, kırmızı nerede bu? O kadar çok parça var ki arkadaşlar. Yeşil kırmızının parçasını getirdik. Yeşil sağda, sağ algoritmasını uyguladık. Oldu. Yeşil mor, sağ algoritması. Arkadaşlar bunu uygula uygulayarak yapın hepsini bir. Zaten üç çarpı üç çözebiliyorsanız şu anda yarısını yapmışsınızdır da yine de ben gösteriyorum. Böyle bu kadar yapıyoruz öyle. Şimdi şu zikzakları yapacağız. Böyle zikzak zikzak. Buradaki renk, renkleri işte. Mavi, mavi ve moru böyle getirdik. Şimdi köşelerini oturtacağız. Aşağı sol yukarı sağıyla. Az önce yaptığımız algoritmaların birleşimini yapacağız. Yani ikisi, ikisini de kullanacağız. İlk olarak şu ikisini getirdik. Güzel. Aşağı sol yukarı sağ ile parçayı oturttuk. Aşağı sol yukarı sağ. Güzel.
Bu da oldu. Ha. Aşağı sol yukarı sağ. Böyle yapın arkadaşlar. Sonra mesela buraya turuncu sarı gelmesi gerekiyor. Turuncu sarı burada. Bunu böyle çevirin, gelmesi gereken yerin hizasına getirin. Kaldırın. Geri çevirin. Arkadaşlar o mantıkta. Ama arkadaşlar öyle yapmanıza gerek yok illa. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Şuraya aşağı sol yukarı sağ ile morun diğer parçasını oturtursunuz. Böyle daha mantıklı. Oturtursunuz. Moru bitirirsiniz. Sonra bunu böyle hizasına getirirsiniz. Sol algoritması ya da sağ algoritması neyse. Kullanırsınız, ne taraftaysa bitirirsiniz. Böyle renk renk gideceğiz. Şimdi sarıyı bitirmemiz gerekiyor. Sarıyla yeşili şöyle eşleştirin bir şekilde. Sonra köşeleri oturtacağız. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Burayı da hizasına getirdik. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol sağ, aşağı sol yukarı sağ. iki üç renk bitti şu an. Tamam, güzel. Şimdi mavi yapacağız. Mavi nasıl yapacağız? Yeşil ve mavi parçayı getiriyoruz buraya. Sağ algoritması geldi bende mesela. Eşleştirince sağ tarafa geldi. Sağ algoritmasıyla burayı da oturttuk. Sonra diğer maviyi böyle herhangi bir şekilde uğraşıp oturtun. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, köşelere oturtun. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Köşeler otur, köşeler oturdu. Şimdi kırmızıya geçelim. Kırmızı pembe parça burada, burada sıkışmış. Herhangi bir rengi oraya soktuk sağ algoritmasıyla. Çıktı. Hı. Şöyle sol, sol algoritmasıyla gelmesi gereken yere soktuk. Güzel gidiyor. Burada buraya da sıkışmış. Kırmızılar hep bir yere, bir yere sıkışmış zaten. Şunu şöyle tutalım. Hı. Bunu buraya bir şekilde getirin. Sonra sonra zaten arkadaşlar klasik. Aşağı sol yukarı sağ ama şu an son iki parça kaldığı için aşağı sol yukarı sağ yapamayabilirsiniz. Bir yapınca diğerleri bozuluyor olabilir. Mesela yaptınız. Bunu yapamıyorsunuz. Böyle çevirince diğeri bozuluyor. O zaman arkadaşlar bunu indirin de şuradan. Bunu böyle olduğu yerden dışarı çıkarın. Tamam mı arkadaşlar? Çıkar, çıkardınız.
Şöyle diğerlerini etkilemeyecek bir yere getirin. Güzel. Şunu şöyle. Diğerlerini etkilemeyecek bir yere getirelim. Burada aşağı sol yukarı sağ yapsak aşağıdaki hiçbir şeyimizi bozmaz. Bozar mı? Arkadaşlar bozabilir de bozarmış. Arkadaşlar bazen benim de kafam karışabiliyor. Ha. Mesela böyle bu hizaya getirince bu ikisi de aşağı sol yukarı sağ yaparsak hiçbir şeyimiz, hiçbir şeyimiz bozulmaz. Yapalım aşağı sol. Mesela böyle yapınca bozulurmuş. Öyle deneye deneye gideceğiz. Mesela şuraya getirelim. Bir de burada yapalım. Aşağı bozuluyor. En iyisi biz diğerlerini bozalım o zaman bir şeyliğine, bir seferliğine. Şöyle bozalım. Aşağı sol yukarı sağ yapıp sonra bunu buraya getirelim eski haline. Sonra bunu aşağı sol yukarı sağ ile geri sokalım. Böyle yapabiliriz arkadaşlar mesela. Farklı farklı yöntemler var. Az önce bir yöntem denedim, yapamadım mesela. Ama o yöntem arkadaşlar, o yöntem de bazen denk gelebilir yani o yöntemi de yapabilirsiniz. Ama o yöntem olmazsa farklı yöntemle de yapabilirsiniz, anlattım. Bunu getirdik buraya. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Köşeleri oturttuk. Bu köşeyi nasıl oturtacağız? Oturtacağız. Arkadaşlar moru bozmuşum. Gördüğünüz gibi bu köşeyi de oturttuk. Mesela mor bozmuşum. Gördüğünüz gibi. Sonra onu aşağı sol yukarı sağ ile geri oturttum. Ve bu kadar kısmı bitti. Ve kalanı nasıl bitireceğiz? Kalanı basit. Bu kısımları eşledik. Üstteki renge bakıyoruz. Solda mı sağda mı diye. Solda. Sol algoritması üç çarpı üçteki klasik algoritma. Sonra eşleştirdik. Üstteki renk sağda. üç çarpı üçteki klasik sağ algoritması uyguladık. Bu sefer de sağ algoritması. Arkadaşlar bunu yaparak o, o parçaları oturttuk. Bu parçaları, ah, bu parçaları ve sadece üstte bir katman kaldı. Şimdi burada algoritmalar başlıyor. Yıldız yapmak için olmamış bir parça önünüze alın ve şu algoritmayı uygulayın.
Birkaç kere uygulayın. Olmadı. Bir daha uygulayayım. Olmadı. Olmadı. Başka bir parça alıp deneyeyim bir de. Ben arada başka bir parça alıp deniyorum. Evet arkadaşlar, böyle yapa yapa üstte yıldız olacaktır. Yıldız olunca, yani şu köşelere bakmayınca yıldız gibi, gördüğünüz gibi yıldız olacak. Şimdi bu parçaları oturtun. Ben de şansa oturmuş arkadaşlar ya. Ama hı, bozdum arkadaşlar o parçaları. Şimdi bunları böyle çevirerek eşleştireceğiz. İki tane yan yana. Birini arkamıza, birini sağımıza alacağız. Biri yani şurada, biri şurada. Burada böyle tutacağız. Şu algoritmayı uygulayacağız. Bu algoritma. Bunu yapınca olur. Eğer hiçbir eşle, hiç, hep karşılıklı eşleşiyorsa ve hiç yan yana olmuyorsa ya da hiç eşleşmiyorsa rastgele uygulayın, sonra yine deneyin. Arkadaşlar. Şimdi köşeleri oturtacağız. Olmuş köşe var mı bakıyoruz. Olmuş köşeyi hatırlarsınız arkadaşlar. Olmuş köşe şu. Mesela şu bir arkadaşlar olmuş köşe mesela. Olmuş köşe arıyorum şu anda. Hı. Arkadaşlar şu bir olmuş köşe mesela. Bunu böyle zihnimizden çevirdiğimizde doğru yerine geliyor ve doğru oluyor. Öyle düşünerek yapacağız. Zihnimizden çevirdiğimizde hangisi oluyor? Hiçbiri. Eğer hiçbiri, hiçbiri ise rastgele tutup şunu, rastgele tutup şunu uyguluyoruz. Sonra olmuş mu bir daha bakıyoruz. Ben de olmamış. Bir daha uygulayalım. Bakıyoruz. Heh. Bir tane olmuş. Ama bize bir tane gerekmiyor. Yan yana olan iki tane gerekiyor. O yüzden bir daha deniyoruz. Yan yana olan iki tane ile karşılaşıncaya kadar bunu yapacağız. Arkadaşlar bir tane var yine.
Bakıyorum yan yana olmuş mu? Olmamış. Şimdi yan yana olduklarında yan yana olunca ne yapmamız gerektiğini de söyleyeceğim. Yan yana yapabildiğimde. Bu olmuş. Sadece bir tane olmuş. Sadece bir tane olduysa bir daha uyguluyoruz. Arkadaşlar bu bazen çok sinir bozucu olabiliyor böyle. Uzun sürebiliyor. Arkadaşlar iki tane olmuş mesela ama karşılıklı, yani yan yana değiller. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane olmuş. Ama öyle olmuyor. Yani öyle e, karşılıklı olmaması lazım. Yan yana olması lazım. O yüzden bir daha uyguluyoruz. Yan yana ola-, olana kadar bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu. Arkadaşlar hep karşılıklı oluyor arkadaşlar. Olana kadar arkadaşlar. Eğer sizde olduysa lütfen şu an bekleyin. Bende olmadı. Olana kadar yapın arkadaşlar. Ben şimdi video çok uzamasın diye videoda yapmayacağım. Videoyu durdurup yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar o kadar uzun sürmedi. Birkaç hamle sonra oldu zaten ama tahmin edemezdim bu kadar kısa süreceğini. Arkadaşlar iki tane yan yana, üç tane olmuş ama ben iki tane yan yana olduğunu buluyorum. Yok, iki tane olmuş arkadaşlar ama karşılıklı olmuş. Ben oldu sandım, açtım görüntüyü. Arkadaşlar ben biraz daha devam edeyim. Arkadaşlar bir yirmi saniyenin falan falan ya bir dakikanın ardından oldu arkadaşlar. Bak bazen bu kadar sürebiliyor. Bu iki tane olmuş kenarı solumuza aldık böyle. Solumuzda var. Şu an algoritmayı uygulayın aynısını. Bunu uygulayınca hepsi, bunu uygulayınca hepsi oluyor arkadaşlar. Ama bazen hepsi olmayabiliyor. Ben de hepsi olmuş. Ama hepsi ol-, olmazsa bir kere daha uygulayın. Olana kadar. Şimdi aşağı sol yukarı sağ uyguluyoruz böyle. Olmamış köşelere. Sondaki sol yapmayı unutmayın yoksa küp bozulur. Üstü çevirdik, küpü çevirmedik. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ.
Ve arkadaşlar küpümüz bitiyor. Sonunda yaptığımız şey, yaptığımız şeyi anlamadıysanız burada göstereyim bir tane. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. üç çarpı üçün sonunda böyle bir şey yapıyorduk ya, hatırlıyor musunuz? Onun aynısını yapıyoruz. Ve arkadaşlar Megaminx'imiz bitti. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bunun çözümü, bu, bunun gibi daha fazla küpün çözümünü de istiyorsanız kanalımıza destek ol, olabilirsiniz abone olarak ve like atarak. Böylece daha fazla yeni küpe geç, yeni küp atabiliriz. Görüşmek üzere.